Haklı ve meşru ilçe başkanlarımızdır. Çünkü biz her türlü antidemokratik uygulamanın, her türlü dar kadrocu ben merkezci anlayışın her zaman için karşısındayız. Parti içi demokrasinin tüm kurallarıyla sosyal demokrasinin teamüller çerçevesinde işletilmesine yanayız. Ondan dolayı özellikle ilçe başkanı sıfatıyla burada anons edildiler. Buradan bizim ilçe başkanımız diyorum. Sayın Abdullah Altınbaş'ın abisi de vefat etmişti. Ona da tekrardan başsağlığı diliyorum. Tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu örgüt toplantısı yerel seçimler öncesinde, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının start günüdür veya startı olmalıdır diye düşünüyorum. Yorgunluğumdan dolayı hepinizden ayrıyeten özür diliyorum. 2 günden beri toplam 2 saatlik uykuyla ayaktayım. Partideki derleme toparlanma çalışmalarından dolayı. Değerli arkadaşlar, biz şu an burada bazı arkadaşlarımızla aramızda görmeyi isterdik. Şimdi gelirken gelen misafirleri tek tek inceledim. Sanki yine her zamanki gibi bir anlayış var, bir kısır çekişme var. İstediğimiz kadar elimizi uzatalım. İstediğimiz kadar insanları kucaklamaya çalışalım. İstediğimiz kadar gelin tek vücut olalım. Bu partiyi iktidara taşıyalım diyelim. İstediğimiz kadar bırakın bu koltuk sevdasıyla bir yere varılmaz. Asıl olan partinin iktidarıdır diyelim. Ancak parti içi iktidar sevdası bir takım güç odaklarını ikna etmeyi yine başaramadık. Şimdi buradan çok açık bir şekilde söylüyorum. Üzüldüm arkadaşlar. Türkiye'nin 56 ilinden büyük bir ilçenin düzenlediği ilk örgüt toplantısında ben il başkanımı, il yöneticilerini ve bazı örgüt temsilcilerini burada görmeyi isterdim. Eğer gerçekten amaçları Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerelde ve genelde sosyal demokrat iktidarıysa, hizip anlayışıyla, dar kadro anlayışıyla, az olsun benim olsun anlayışıyla bizlerin bu partiyi bir yere götürmemiz mümkün değildir. Bu olayın yargısını, bu olayın değerlendirmesini de burada bulunan, geri gelip işinden izin alan, yeri gelip evini, çoluğunu, çocuğunu bırakıp buraya gelen mücadele arkadaşlarıma bırakıyorum. Yolumuz açık olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, ben kongre konuşmamda da, bundan önceki süreçlerde de hep belli bir çizgiye gittim. Hiçbir zaman için çizgimde ne eğilme oldu ne bükülme oldu. Her zaman için üzerine basa basa vurguluyoruz. Asla parti içerisindeki kısır çekişmeler değildir. Parti içerisindeki kongrelerde kazanılan zaferler değildir. Zaferler ne zaman kazanılır? Eğer şurada bu salon içerisinde kısılıp kalan şu altı oklu bayrağı Şahinbey'de, Şehit Kamil'de, Büyükşehir'de, Araban'da, İslahiye'de, Yavuzeli'de, Nurdoğan'da, Oğuzeli'nde, Karkamış'ında göklerde dalgalandırabilirsek ilk seçimde ben işte o zaman zafer kazanmış sayarım kendimi. Yoksa Şahinbey İlçe Kongresi'ni almışız, İl Kongresi'ni almışız. Gerçekten yazıktır. Bakın Şehit Kamil halen durulmamış durumda. Halen çalkantılar içerisinde. Araban'da sorunlar devam ediyor. Nizip'te sorunlar devam ediyor. İslahiye'de sorunlar devam ediyor. Çok şükür Şahinbey'in sorunları bitti. Buradan müjdemi de vereyim size. Bazı spekülasyonlar dolaşılıyor. Yok işte kongreye sokulmayacaklar, kongreye alınmayacaklar. Kongre dışında bırakılacaklar. Bizler sanki üye evlatız ya.
Arkadaşlar, kongre tarihimiz dün itibariyle kesinleşmiştir. 6 Ocak 2008 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi Şahinbey İlçesi İlçe Kongresi gerçekleştirecektir. Ve yepyeni bir anlayışla, yepyeni kadrolarla daha genç, daha dinamik insanlarla, militanlarımızla yürüyüşüne devam edecektir. Buradan tüm arkadaşlarımızı 6 Ocak tarihinde gerçekleştirilecek olan ilçe kongremize davet ediyorum. Hepinizi aynı inançla, aynı kararlılıkla o kongremizde ve kongre sonrasındaki mücadelemizde yanımızda göreceğimize inanıyoruz. Şimdi bunları konuşuyoruz. Bu işin parti içi kısmı. Peki arkadaşlar, biz göreve geldik, bundan sonra ne yapacağız? Birçok arkadaşta bazı tedirginlikler görüyorum. Çünkü hep alışmışlar ya, bir kapının dışında bulunan insan içeriği düşünürken kendi zihni gibi düşünür. İlçe başkanından bir takım davranışları beklerken de daha önce kendilerinin yaptığı davranışları beklemesini yapacağını tahmin ediyorlar. Herkes rahat olsun. Ne Deniz Kurtoğlu, ne Deniz Kurtoğlu'nun yönetiminde bulunan 14 arkadaşı koltuk sevdalısı değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak için gerek belediye yapısında, gerek örgütün şekillenmesinde üzerimize ne düşüyorsa tüzüğümüz çerçevesinde ilimizin ve genel merkezimizin vermiş olduğu direktifler doğrultusunda üzerimize düşeni yapacağız. Ve partiyi olabilecek en güzel temsilcilerle Gaziantep kamuoyu önünde temsil etmeye çalışacağız. Bir takım mahallelerimizde problemler vardı. Çünkü bazı yerde duyuyorum. Bunlar göreve gelir gelmez diyorlar. İşte şu mahalleleri değiştiriyorlar, bu mahalleyi değiştiriyorlar, şurada delege çizimi yapılıyor, burada delege çizimi yapılıyor. Hiçbir şey ne yazıp ne de çizim var arkadaşlar. Evet, bazı şeyler düzenlemek benim boynumun borcudur. Bunu tekrardan benim görevime de mal olsa, siyasi hayatıma da mal olsa, eğer sosyal demokratsam ben bir takım uygulamaların önüne geçmek zorundayım. Çünkü ben daha önce de bu baskılara, bu dayatmalara izin vermediğim için görevden alınmıştım. Adam yazmış. Abisi yazmış delege, abisinin oğlunu yazmış.